Herkese selamlar. Yine fırsatlar dolu video ile karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle Akbank'ın fatura ödeme talimatıyla beş T L kazandıran kampanyasından bahsedeceğiz. Sonra Enpara'nın bir beş yüz T L veya bin T L kazandıran kampanyası var. Aynı şekilde Getir Finans'ın yaptığı kampanya yine başladı. beş yüz T L veriyor, ondan bahsedeceğiz. En sonda daha önce Telegram grubunda bahsettiğimiz bir Nice'ın etkinliği vardı. Buradan bizlere fırsatlar sunulmuştu. Oradan gelen bir kutumuz var. Eti. Bunun açılışını yapacağım arkadaşlar videoda. Hazırsanız videomuza başlayalım arkadaşlar. Akbank fatura ödeme talimatına davet et kazan etkinliği var arkadaşlar bu ayda. Burada bir kişiyi kendi kodunuzla davet ettiğinizde bu kampanyaya sizlere beş yüz T L veriyor, maksimum yirmi kişi olmak üzere. Bunu nasıl yapacağız? Davet edeceğimiz üye Akbank Mobil'e girecek arkadaşlar. Kampanyalar kısmına girdiğinde hemen orada davet et kazan kısmı var. Yan tarafında Akbank ürünlerine davet et kısmı var arkadaşlar. Bu kısımda davet edildiğim bölümüne girdikten sonra sizin aldığınız davet kodunu ben de aynı şekilde açıklamada bahsedeceğim, gruplarımda da paylaştım. Bu kodumu girerek de beş T L kazanabilirsiniz. Sizler de davet edeceğiniz kişilere kendi kodunuzu verirseniz arkadaşınız herhangi bir faturaya talimat girdiğinde ve bu talimat ödendiğinde beş yüz T L karşılıklı kazanıyoruz. Ancak şöyle bir durum var. Bu talimatı kendisi yapması gerekiyor. Yani siz talimat tarihi gelmeden önce ödemeler kısmına girip kendiniz faturayı öderseniz beş yüz T L ödül verilmiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen Getir Finans'a geçiyorum. bir on bir Ocak arasında Getir Finans'a üye olup beş yüz T L kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. S M S doğrulamasını yaptıktan sonra kişisel bilgilerden davet kodum var kısmına girerek açıklamada belirttiğim kodu girerseniz üye olduğunuzda beş yüz T L kazanacaksınız. Getir Finans kartınız hemen Getir kuryesiyle en kısa sürede geliyor arkadaşlar. Benim on dakikada falan gelmişti. Tamamen aidatsız, masrafsız bir karttır. Bu kazandığınız beş yüz T L Getir parayı Getir'in içindeki her yerde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bedavaya alışveriş yapabilirsiniz yani. Enpara bir davet kampanyası başlattı arkadaşlar. Yalnız burada sadece üye yapanlar kazanıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani siz de para kazanmak için Enpara'ya linkimden üye olup başkalarını çağırmanız lazım. Enpara tamamen aidatsız bir karttır arkadaşlar. Hesabı da kredi kartı tamamen bedavadır. Açıklamadaki linkten üye olarak hesabınıza herhangi bir tutarda para yatırdığınızda bana beş yüz T L geliyor arkadaşlar. Sizler de üye olduktan sonra başkalarını üye yaparak herhangi bir hesap hareketi olması halinde beş yüz T L kazanıyorsunuz. Ayrıca bu getirdiğiniz üye kredi kartı alıp kredi kartından da herhangi bir harcama yaptığında artı beş yüz T L daha nakit alıyorsunuz arkadaşlar. Ödüller her ay yedisinde dağıtılıyor arkadaşlar. Enpara tamamen bedava bir karttır. Kredi kartı da bedavadır arkadaşlar. Diğer bankalar gibi.
Herhangi bir şart sunmaz. Bilginiz olsun. Kullanmanızı tavsiye ederim. Puan bonus, bonus olayı yoktur ama tamamen bedava olması çok güzel arkadaşlar. Ben yıllardan beri kullanıyorum. Telegram grubumuzda yine paylaşılan bir etkinlik vardı arkadaşlar. Bir üyemiz benden daha önce paylaşmıştı. Nice'ın böyle bir etkinliği vardı. iki yüz elli ile bin lira arası harcama yapanlara Hop'tan yüz elli T L sürüş hediyesi, bin ile üç bin lira arası alışverişe Eti Mutlu Kutu'nun yirmiden fazla ürününü içeren bir eti kutusu, üç bin T L ve üzerine tuna nokta com'dan bin T L Tuna puan vereceklerdi. Ben Eti Mutlu Kutu'yu tercih ettim arkadaşlar. Birçoğumuz da öyle yapmıştı. Şimdi gelin Eti'den gelen kutumuzun içinde neler varmış görelim. Videomuzu bununla sonlandıralım. Ayrıca videomuzu çekerken güzel denk geldi arkadaşlar. Cepten para kazan nokta com sitemizin beş yüz tane üyesi oldu sayılır. Bu kısa sürede yakında uygulamamıza çıktığında inşallah binlerce üyemiz olacak. Normal yılbaşına çekiliş yapacaktım ancak sosyal medya gruplarına bahsettiğimiz gibi bir cenazemiz vardı. Başsağlığı dileyen herkesten tekrar teşekkür ediyorum. Rabbim herkes yeni yılımızda sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl nasip etsin inşallah. Çekilişlerimizi sosyal medyada yapmak yerine kendi sitemde yapmaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü orada yaptığımızda bir kişi birden fazla profille girip başkalarının hakkına girebiliyor. Bizim sitemizde S M S ve mail doğrulaması var arkadaşlar. Yani herkesin bir kere girme hakkı olacak. Sitemizde kazandığınız paralardan beş on T L gibi küçük rakamlarla fiziksel ve nakit ödül çekilişlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Onun için hala üye olmadıysanız cepten para kazan nokta com sitemize üye olmayı unutmayın. Şimdi gelin kutu açılışımıza başlayalım. Öncelikle şundan da bahsedeyim. Kargo geldiğinde ben evde olduğum için içinden Eti Karan ve Canga aşırılmış arkadaşlar. <laughs> Bazılarını yenmiş paketi burada duruyor. Onun için kusura bakmayın. Bir adet Eti Cracks fırınlanmış kraker var. Ben de ilk defa görmüştüm bunu. Yine yeni çıkan ve daha önce hiç markette görmediğim Eti Tutku tart koymuşlar arkadaşlar. Bir adet çikolatalı gofretimiz var. Bir adet Eti Brownie Intense koyulmuş. Bir adet Lif Alif Antep fıstıklı yulaf bar koymuşlar. Yine bir adet bir dolu gofretten koyulmuş.
Yine Meksika çili krakerden koymuşlar. Eti Kraks'ın. Bir adet eti çilekli gofret koyulmuş. Kutumuz gayet küçük görünüyor ama içinden çok fazla ürün sığdırılmış. Bir adet eti cin tek lokmalıktan koymuşlar. Bir adet eti brownie klasik fındıklı kekten koyulmuş. Bir adet gong'tan koymuşlar. Yine bir adet lifalif barımız var. Bir hoşbeşimiz var. Bir adet vişne soslu brownie gold'umuz var. Antep fıstıklı içi bol çikolatamız var. Ve iki adet petito çikolata koymuşlar arkadaşlar. Eti ve Nice'a buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.